Öncelikle milletimizin, hepimizin başı sağ olsun. Allah milletimize inşallah bir daha böyle acı günler göstermesin, yaşatmasın. Ölenlere, deprem bölgemizde ölen kardeşlerimize Allah'tan rahmetler diliyoruz. Enkaz altında olan kardeşlerimizin inşallah bir an önce kurtarılmalarını temenni ediyor, diliyoruz. Yaralı olan depremzede kardeşlerimize de Yüce Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Allah milletimizi payidar eylesin. Allah milletimize çok versin, sağlık versin, afiyet versin. Cenab-ı Hak milletimizin yar ve yardımcısı olsun. Şunu bir kez daha gördük ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve seksen altı milyon kardeş olarak, tek yürek olarak birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde, büyük bir dayanışma içerisinde bu acı olayı hep birlikte e, telafi etmeye, yaraları sarmaya, herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Allah milletimize yardım eylesin. Biz de Ordu Üniversitesi olarak bugün burada e, Ordu Valiliği ve AFAD'la işbirliği içerisinde e, işbirliği yaparak üniversitemizdeki akademik ve idari personel arkadaşlarımızla, öğrencilerimizle burada hamdolsun e, bir tır ve büyük bir kamyon gıda malzemesi, e, battaniye, yorgan, e, Çocuk bezi, çocuk kıyafeti, ayakkabı, işte ekmeğinden, suyundan, kazmasından, küreğinden bir insan için lazım olan ne gerekiyorsa onları temin ederek hamdolsun üniversitemizin tüm personeli buna katkı verdi. Elinden gelen yardımı sağladılar. Ben üniversitemizin tüm personeline buradan teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. İnşallah bunun arkası gelecek, devamı gelecek. Biz maddi anlamda, manevi anlamda depremzede kardeşlerimize, o bölgede afata uğrayan kardeşlerimize her türlü yardımı yapmaya hazırız. Ee, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. El birliğiyle, gönül birliğiyle, dayanışma içerisinde e, biz de inşallah buradan e, bir tır ve e, büyük bir kamyonu e, bir e, yüksekokul müdürümüz, bir şube müdürümüz ve bir memur arkadaşımızla e, arabalarla göndererek Adıyaman'daki AFAD Koordinasyon Merkezi'ne onları uğurluyoruz. Ben tekraren milletimizin başı sağ olsun. Allah böyle bir kaza, böyle bir afat bir daha milletimize yaşatmasın. O bölgeye de başsağlığı diliyorum. Allah onların ve milletimizin, hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Cenab-ı Allah bizleri korusun diye dua ediyorum. Ee, herkese teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olunuz.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Enkaz altında kalan ve hayat umuduyla hayata tutunan kardeşlerimize yardım eylesen. Onların kalplerine direnme, sabır ve güç ver ya Rabbi. Bu milletimize bundan böyle böylesi afetleri gösterme ve pek tabii ki insanlarımızın zihnine, kalbine ve aklına böylesi musibetlere yol açmayacak bir çalışma ahlakını ilham eyle ya Rabbi.